Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto Taciri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Binance borsasının üç yüz elli bin dolarlık ödül havuzlu etkinliğine katılacağız. Videoya geçmeden önce hala hala hazır devam eden etkinlikler var. En az altmış T L kazan BitExen borsası, Bitlo borsası, bu etkinliğe, bu videoyu izleyerek nasıl katılacağınızı öğrenebilirsiniz. Bitget şu iki etkinliği tamamlandı. Bugün itibariyle bitti. E, Rain borsası kayıt ol iki yüz T L kazan hala devam ediyor. Çünkü etkinlik sayfasına girdim, hala da iki yüz T L kazan diye orada bir yazı var. E, Bondex coin'inin telefondan nasıl kazanacağını gösterdiğimiz bir videomuz var. Kesinlikle bunu da izleyin. Binance destekli çünkü. Bu etkinliğimiz tamamlandı, geçti gitti. KuCoin borsasında en az on sekiz dolar kazanma şansı videomuz hala devam etmekte. Kesinlikle bu videoyu izleyin ve kaçırmayın. Şimdi haydi gelin videomuza geçelim. Sizlere daha fazla bekletmeyelim. <clears throat> Arkadaşlar şimdi öncelikle Binance'e girişimizi yaptık. İngilizce dilinin seçili olduğuna emin olalım. Çünkü sadece İngilizce'de gözüküyor. Bunun sebebi de ya Türkçe'de gözükmüyor. Çünkü Türkçe'ye çevrilmemiş bu etkinlik. <clears throat> Bitget'te de aynısını daha önce ben yaşamıştım. Türkçe çevrilmemişse şu anlık İngilizce'de var. Biz İngilizce kısmından yararlanacağız. Etkinliğimizin adı Balküp arkadaşlar. üç yüz elli bin dolarlık bir ödül havuzu var. Ödül havuzundan ortak oluyorsunuz. Oradan ödülünüzü alıyorsunuz. Herhangi bir çekiliş vesaire olmayacak. Şimdi arkadaşlar hemen gelelim. How to win, nasıl kazanırız? Arkadaşlar bu aşağıda görmüş olduğunuz gibi beş tane işlem paritesi var. B T T C, T R X, Win, işte Justin Sun. Arkadaşlar buraların bu paritelerde en az yüzer dolarlık işlem hacmi yaptığımız zaman bunlardan bize birer tane rozet veriyor arkadaşlar. Bu rozetleri birleştirerek şey yapıyoruz. E, bal küpü oluşturuyoruz. Buraya bakalım, işte B T T C'den bir rozet kazanıyoruz. Bunlardan birer tane o şey yapıp bir tane bal küpü oluşturuyoruz arkadaşlar. Tabii ki de biz bunları bu paritelerden biner dolarlık işlem hacmi yapacağız ki daha fazla bal küpü kazanalım. Buradan da hemen Türkçe çevirim sizlerle beraber. beş benzersiz jeton peteğini topladıktan sonra kullanıcılar bu etkinlik sayfasında bal küpü oluşturmak için kullanabilirler. Toplam ödül havuzundan daha büyük bir pay kapmak için token peteğini toplayabildiğin kadar biriktirin. Yani arkadaşlar biz yapabildiğimiz kadar hacim yapıp o peteklerden daha fazla kazanacağız. Oradan geldik arkadaşlar. Öncelikle şunu anlatalım, sonra bunlara dönelim. Arkadaşlar iki yüz kırk bin, e, iki yüz kırk bin dolarlık ödül havuzuna yararlanmak için bu görmüş olduğunuz işte T R X, Win, Justin, Santo, Sun coinlerinde arkadaşlar biner dolarlık işlem hacmi yapacağız. Bunlardan biner dolarlık işlem hacmi yaptığımız zaman e, bal küplerinden daha fazla kazanacağız ve böylece ödül havuzundan daha çok pay alacağız. Bu yüzden işte hepsinden biner dolarlık işlem hacmi yapacağız arkadaşlar. Gelelim <clears throat> diğer şeylere. Arkadaşlar eğer Binance ilk defa kayıt olacaksanız bu etkinlik sayfasına girdiğiniz zaman buradaki referans linkine tıklayıp e-postanızı yazıp e, kayıt bilgilerini doldurduğunuz zaman elli bin dolarlık ödül havuzundan pay alacaksınız arkadaşlar. İlk gelen kazanır e, muhabbeti olduğu için bir an önce şey yapmalısınız. E, o bilgileri doldurup kayıt olmalısınız. Eğer burayı kaçırdınız üzülmeyin. Bütün e, yeni kayıt olan e, üyeler için yirmi bin dolarlık bir ödül havuzu var B T T C token'de. Buna katılacağız.
Eğer yeni kayıt oluyorsunuz. Zaten bu iki yüz kırk bin dolarlık muhabbeti anlatmıştık arkadaşlar sizlere. Gelelim diğer son bir şey olan altı yüz şanslı kişinin kazanacağı ödüle. Arkadaşlar eğer bu paritelerde iki bin beş yüz dolarlık hacim oluşturursanız, alım satım işlemi oluşturursanız yüz dolarlık B T T C token kazanma şansınız var. Bu çekiliş olacak. Şanslı altı yüz kişiye dağıtılacak arkadaşlar. Bunu fazla kişinin yapacağını zannetmiyorum. Eğer yapmaya vaktiniz, zamanınız varsa kesinlikle bunu yapın. Katılırım derim. Ee, benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Ee, burada da şeylerden bahsetmiş. Kurallardan vesaire, etkinlik hakkında bir şeylerden bahsetmiş. Burada demiş ki mesela işte on sekiz Nisan yirmi üç elli dokuz elli dokuzdaki kapanış fiyatlarından hesaplanacağını söylemiş bu coinlerin. O zamanki fiyatlarının, e, örnek alacağı söylenmiş. Eğer isterseniz sizler de burayı kendiniz etkinlik sayfasını okuyabilirsiniz. Arkadaşlar benim bu etkinlik için söyleyeceklerim bu kadar. Gece saat biraz geç. Ben de biraz uykuluyum ama bu videoyu çekmek istedim. Yeni haberim oldu. Sizleri daha fazla bekletmek istemedim. Daha çekeceğimiz çok video var. Sizlere haber, haberdar etmem gereken çok güzel etkinlikler var. Ee, abone olun, like atın, bildirimler açın. Bunları takipte kalın, haberdar olun, kaçırmayın. Daha yeni bir kanalımız gördüğünüz gibi aboneye ihtiyacımız var, desteklerinize ihtiyacımız var. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.